Barely human.
So I party like a rock star, look like a porn star. Every day I go hard, writing in my
Merhabalar, bugün yine yine ve yine olan şeyi yapacağım, eleştiri. Bugün Brawl Stars'taki uçuk nokta pahalı fiyatları ve elmasın Supercell için önemi gibi konular hakkında konuşacağım. İyi seyirler. Şaka şaka da hadi videoya başlıyoruz. İlk konumuz fiyatlar. Şimdi fiyatlar. Yani Supercell bu ne sen diyorsun? 400 Türk lirasını ben sana 170 veriyorum. Diyorsun, gerçekte 400 lira veriyorsun onlar. Sana hayali ve gerçek olmayanı bir şey olan şeyi 170 veriyor, çok adaletlisin. Supercell, tebrik ederim. Artık oyunda para yatıran yatırmayanı eziyor, geçiyor, yükseliyor. Düşünsenize, oturuyorsun, cipsini kahveni aldın, bilgisayara geçtin. En sevdiğin BS tuvarı izliyorsun, bir de nokta gördün adam Brawl Pass Plus almış. Elmaslarda yüzüyor. Tabi biri para yatırsın Supercell'in gözleri fal taşı gibi açılıyor. Maşallah. Zaten babadan istemek daha tehlikeli, bunu anlatayım, bekleyin. Olay tam böyle. Tamam, babanızı ikna ettiniz. Tamam, şaka şaka. Babanızı ya da annenizi ya da ikisini ikna ettiniz ama fiyatları ve verdiği az miktarı öğrenince sonuç böyle oluyor maalesef. Neyse, son konumuza gelelim, bu kısmı kısa keseceğim. Elmas'ın Supercell oyunlarındaki önemi budur neredeyse hepsinde. Belki hepsidir, ben bilmem. Yeşil elmas var ve bunlar oyunun ana baba kaynağı oluyorlar ve bir şeyler yapmanızı kesinlikle sağlıyorlar. Kısaca yeşil elmas neredeyse Supercell'in maskotu. Bu kadar canlar. Görüşürüz, Allah'a emanet olun, söylemeden geçmeyeyim, iyi tatiller.
So I party like a rock star, look like a porn star. Every day I go hard, writing in my